Adamlık dininin mensupları gün içinde sürekli olarak birbirlerine karşı üstünlük elde etmeye çalışır. Ellerinden geldiğince karşı tarafı ezmeye uğraşırlar. Çünkü ancak karşı tarafı ezdikleri takdirde yükseleceklerini düşünürler. Sinirli ve aksi görünme, çok meşgul olduğu ve kimseye tahammül edemediği izlenimini verme gibi tavırlar, genellikle işyeri sahibi veya üst makamdaki kişiler tarafından kendi altlarında çalışanlara karşı gösterilir. Karşı tarafı adam yerine koymadığını belli eden tavırlar göstermek de adamlık dininde makbul sayılan davranış biçimlerindendir. Toplum içinde konuşurken yalnızca belli kişileri muhatap alarak onlara bakarak konuşmak, belli kişileri adeta o ortamda yok saymak adamlık dininin aşağılama tavırlarındandır. Karşısındaki ile ilgisi olduğunu bildiği bir konuyu sırf onu muhatap almıyor görünmek için ona bakmadan yanındakilere anlatmak da sık sık yapılan hareketlerdendir. Karşı taraf bir konu anlatırken yüzüne bakmadan elindeki işle uğraşmaya devam edip mümkün olduğunca ilgisizmiş gibi davranmak, sorduğu soruya duyduğu halde cevap vermemek adamlık dininde bir şahsiyet belirtisi olarak görülür ve üstün olabilmenin, bazı şeyleri aşmış görünmenin yollarından biri olarak kabul edilir. İlgisiz gibi görünmek bir aşağılama yöntemi olarak hayatın her safhasında büyük bir itina ile uygulanır. Örneğin selam verilen kişi olmak çok önemlidir. Önce selam verenin karşı taraf olmasına özen gösterilir. Selamı duymazlıktan gelmekte karşı tarafa küçük düşürme metodu olarak kullanılır. Halbuki Kur'an'da bildirilen ahlak ölçüsü çok farklıdır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bir selamla selamlandığınızda siz ondan daha güzeliyle selam verin. Ya da aynıyla karşılık verin. Nisa suresi seksen altı. Bir takım yapmacık hareket ve tavırlarla diğer insanlara karşı üstün gelmeye, kendi eksik ve kusurlarını örtmeye çalışmak ancak Allah ve ahiret inancına tam olarak sahip olmayan kişilerde görülen bir zihniyet bozukluğudur. Allah'ı gereği gibi takdir edemeyen adamlık dini mensupları yalnızca Allah'a güvenip dayanan ve Allah'tan başka hiçbir şeyden çekinip korkmayan müminlerin aksine sürekli bir korku, güvensizlik, tedirginlik ve şahsiyet bozukluğu içerisindedirler. Diğer insanlara karşı küçük düşmek, altta kalmak, ezilmek, kale alınmamak gibi endişeler bu kişilerin gündelik hayatlarında önemli bir sorun teşkil eder. Bu yüzden kendi içlerinde buna karşı kendilerince bir savunma mekanizması geliştirirler. Bu onların en önemli zaaflarından birisidir.
Genellikle de toplum içinde bu zaaflarını kapatmak amacıyla en iyi savunma saldırıdır gibi sapkın bir mantık içinde hareket ederler.